Merhaba dostlar, ben Deniz Sarı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çanakkale'nin Ezine ilçesine bağlı Dalyan köyüne geldik. Dalyan köyü sınırları içerisinde yer alan Alexandria Troas antik kentinden başlayarak bugün Dalyan köyünü gezeceğiz. Gezimize başlamadan önce desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmanız gerekiyor. Şimdi hazırsanız Alexandria Troas antik kentinden başlayarak Dalyan köyünü birlikte gezelim. Türkiye'nin batı kıyısının kuzey ucuna yakın Bozcaada'nın güneyinde bulunan antik Yunan kentidir. Alexandria Troas antik kenti yaklaşık 400 hektarlık bir alana yayılmıştır. Günümüze kalan birkaç yapı arasında Roma hamamı, Antik Yunan tiyatrosu ve çeşme anıtı var. Buradan başlayarak Dalyan köyünü gezeceğiz bugün. Tarihi bir bölgede olduğumuz için çok fazla ziyaretçisi olan bir bölge. Aynı zamanda denize çok yakın bir mesafede ve karşısında Bozcaada var. Evet, Alexandria Troas antik kentinde geriye kalan sütunları görüyorsunuz şu anda. Antik kent de öyle bir yerde yapılmış ki tam karşısında Bozcaada gözüküyor. Burada diğer kalıntılarını göstereyim. Daha sonra deniz manzarasını da sizlere göstereceğim. Bakın, bunlar antik kentten geriye kalan taşlar, kullanılan aletler var. Tarımda kullanılan aletler var. Yine sütunlar var. Sütunlardaki işlemeleri görüyorsunuz. Evet. Şöyle karşı tarafı da sizlere göstereyim. Burası Dalyan Köyü sınırları içerisinde yer alıyor. Bugün de hava çok rüzgarlı.
Yine Alexandria Troas kenti içerisinde bulunan anıtsal çeşme. Bu tarihi yerlere sahip çıkmamız gerekiyor. Çok güzel yapılar var. Dünyadaki 8 tane pembe gölden bir tanesi Dalyan köyünde yer alıyor. Özellikle Eylül aylarında Pembe Gölü ziyaret edip fotoğraf çektirebilirsiniz. Bugün havanın çok rüzgarlı olmasından, fırtınalı olmasından dolayı kısaca sizlere Dalyan köyündeki Pembe Gölü göstermiş olduk. Bu görmüş olduğunuz yerde Odunluk iskelesi olarak geçiyor. Burası Bozcaada'ya da çok yakın bir mesafede yer alıyor. Evet, şimdi Dalyan köyünün tepesine doğru, yukarılarına doğru geldik. Genellikle zeytin ağaçlarından oluşuyor. Yöredeki insanların da geçim kaynağı zeytincilik. Şimdi Dalyan'da bir abimizi yakaladık. Onunla sohbet edeceğiz. Dalyan köyü ile ilgili kendisinden bilgiler alacağız. Öncelikle sizi tanıyalım abi.
Ben Haydar Uyanık.
Haydar abi, şimdi Dalyan köyüne geldik.
Evet.
Burası anlatman gerekirsen Dalyan köyü nasıl bir yerdir?
Vallahi Dalyan Köyü tarihi bir yer. Yani milattan sonra bilmem 180'lerde falan Alexandria Troas denen yani bir büyük bir hani komutanın burayı yurt edindiği tarihi bir sit alanı, güzel bir yer.
Denize kıyısı olan.
Denize kıyısı olan turistik yer.
Turistik bir yer mi aynı zamanda?
Sonra denizi çok temizdir. Yiyeceği içeceği boldur. Yapılaşması bahçeli villalar üzerine yapılaşma var. Öyle bir betonlaşma yok.
Biraz da buraya mesela buranın yereliyle ilgili insanlar ne iş yaparlar?
İşte burada imkanlar nasıldır? Nerede alışveriş yaparlar? Sağlık hizmetini nereden alırlar? Bunlar.
Sağlık hizmetini Geyikli'den alırlar. Buraya 4 kilometre kadar. Hem burada iki tane iskele var. Birisi Odunluk iskelesi, birisi de Yeni İskele. Yeni İskele'den vapurlar Bozcaada'ya kalkar. Buranın insanların işi şöyle diyeyim, işi başından aşıyor. Dağ, taş, zeytin. Buranın zeytinyağı, Kuzey Ege zeytinyağı dediğin zaman Kuzey Ege, internetten baktığınız zaman kanıtlanmıştır. Dünyada bir numaralı zeytinyağı Kuzey Ege zeytinyağıdır. Bu da Ayvalık'la Geyikli'ye kadar olan yerde oluyor. O da burada.
Hı hı.
Gene buranın en önemli şeyi Türkiye çapında, hatta dünyada da belki biliniyordur, ezine peyniri. Buranın domatesi de meşhur. Kavunu karpuzu meşhur. Yani burası çok güzel bir yer.
Havası nasıldır peki?
Yaşanacak yer. Havası çok güzel. Buranın havası çok iyidir. Şöyle söyleyeyim sana. Burada rüzgarı biraz yani diğer taraflardan fazladır. Çünkü boğaz ve ada olduğu için. Isınan adayla ısınan Anadolu toprağının arasında soğuyunca biraz rüzgar oluyor. Ama kumu, denizi, temizliği, burası Kaz Dağları'nın eteği sayılır. Çok güzeldir.
Kaz Dağları'nın havası geliyor buraya.
Havası tabii. Bitti, Kaz Dağları'nın bittiği yerdir. Ve sıfır olduğu yer işte sahil.
Hı hı.
Ayrıca buranın insanları üzüm boldur. Hemen Kaz Dağları'nda bayram işte falan. Ovası neyi? Yani kavun, karpuz her şey bol.
Bir de burada sizin Dalyan köyünde bir tane pembe göl var. Dünyada 8 tane pembe gölden bir tanesi burada.
Evet, evet. Hemen Dalyan'da 500 metre yanımızda ve ayrıca o göl olmazdan önce de o burada 7 sütunlar var. Ki o da yine tarih öncesi, ta Hititlerden falan kalma.
Hı hı.
Bu sütunlar yani dünyanın sayılı eserlerinden birisidir.
Şeye mi diyorsun? Antik limana mı diyorsun?
Antik limanı işte o sütunlar, burada Koçali köyü var, onun eteğinde orası. Oradan Avrupa'daki o büyük sütunlar, yekpare sütunlar buradan gidiyordu. Buradan gidiyordu. 1.60'a 11 metre uzunluğunda yekpare granitten sütunlar buradan gidiyordu.
Hı hı.
Yani burada yani hem mermerciliği de var. Çok güzel yer yani burası.
Evet. Siz aslen nereliydiniz? Kaç senedir oldu buraya yerleştiniz?
Ben buraya 2005'te geldim.
Buraları da çok sevdim. Yani çok çok güzel.
İstanbul'dan mı geldiniz?
Ben buraya Gebze'den geldim. Aslım Tokatlı benim.
Ha, Tokatlısınız.
Evet.
Ama Gebze'den buraya 2 gün.
Buraya geldim. Buranın çünkü yazı, kışı çok güzel. Yani tabii artık buradayım.
Artık yaz kış buradasın sen.
Bir yere gidemem. Hatta yani ölürsem de burada kalacağım.
Çoluk çocuk.
Hepsi burada.
Ha, ne güzel.
He, buradayım.
Buraya artık memleketiniz burası oldu.
Bura tabii çok güzel burası.
Evet evet. Peki buraya gelen genelde kozmopolit mi? Her çevreden insan mı gelir buraya? Yoksa yerlisi de var mıdır yani? Yerlisi genelde
Şimdi buranın yerlisi Dalyan'da vardır. Genelde buranın yerlisi şöyle söyleyeyim sana. Sattılar işte, bizlere sattılar. Kendileri zenginler. Çünkü herkesin kaç dönüm zeytinliği var. Yani tarımla uğraşıyorlar. Gelenler işte tabiatı, doğayı sevenler bu yanda geliyorlar.
geliyorlar değil mi?
Gelen de artık yerleşiyor, gitmiyorlar yani.
Tabii tabii. Vallahi çok güzel bir köyde yaşıyorsunuz.
Bura çok güzel.
Bugün biraz çekimimiz az olsa da gerçekten çok beğendiğim bir köy oldu burası.
Evet. Evet, evet.
Sizin de ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağ olun, teşekkür ederim.
Tamam, biz de teşekkür ederiz. Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Bir köy gezimizin daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için destek mesajlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmanız önem arz ediyor. Bir sonraki köy gezisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.